İstanbul, ah güzel İstanbul. Yüzlerce semt, mahalle ve mekan isimlerinin nereden geldiğini merak ediyorsanız, lütfen videoyu izlemeye devam edin. YEŞİLKÖY. Burası, eski adını Ayastefanoslu bir azizden alıyordu. İlk din kurbanlarından Aziz Stefanus'un mezarı Filistin'den Vatikan'a taşınırken, İstanbul'dan yola çıkan gemi fırtınaya tutuldu ve şimdiki Yeşilköy sahiline sığındı. Fırtına o kadar kuvvetliydi ki Aziz'in kemiklerini taşıyan lahit günlerce bir çadırda saklandı. Daha sonra bu olayın anısına oraya bir kilise yapıldı ve Ayastefanos denildi. Bu isim Cumhuriyet sonrası, uzun yıllar semtte oturan yazar Halit Ziya Uşaklıgil'in önerisiyle Yeşilköy olarak değiştirildi. HASKÖY. Haliç kıyısındaki Hasköy'de ismiyle ilgili muhtelif rivayetlerin döndüğü yerlerden biri. Kimine göre Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u kuşattığı zaman otağını buraya kurmuş ve bu yüzden buraya, hükümdara özgü olan manasında, Has denilmişti. Böylece Hasköy adını almıştı. İkinci Selim döneminde yaptırılan Has bahçelerden geliyor, ikinci bir başka bir rivayete göre buranın adı. Son rivayet ise Aya Paraskevi Kilisesi'nden ötürü uzun yıllar semte, Parasköy, denilmiş olması, bu isim zamanla Hasköy'e dönmüştü. HADIMKÖY, semt adını, bir rivayete göre Fatih Sultan Mehmet'in emriyle Hadım Baba ismindeki bir hadım ağasına bağışlanan topraklara kurulmasından, bir diğer rivayete göre ise, hizmet eden, anlamına gelen hadim kelimesinden alıyor. Bu sefer karşımızda Hadim Baba vardı ve o bir hadım ağası değildi. Kendi adını taşıyan caminin avlusundaki türbesinde yatan bu zatın kim olduğu ise hala bilinmiyor. ERENKÖY. Bir zamanlar üzüm bağlarıyla ünlü bu köyün geçmişi, Orhan Gazi döneminde bölgeye yerleşen akıncılara ve savaşçı dervişlere uzanıyor. Burada oturan ve halk tarafından çok sevilen Eren Baba, çevresindekilere bilgeliğini, semte ise adını bahşetti. bin sekiz yüzlerin sonunda Haydarpaşa İzmit Demiryolu Bostancı'ya uzatıldığında ise istasyona göre içeride kalan asıl ERENKÖY, İçerenköy adını aldı. DEMİRCİKÖY. Osmanlı zamanında padişah ve paşaların avlanmaya gittiği bu yer mesire alanlarıyla ünlüydü. Hatta paşaların rağbeti yüzünden buraya, Paşalar Köyü, de deniliyordu. on yedinci yüzyılda köye gelen aileler demircilikle uğraştığı için bu ismi alan köy, Fransız devriminden kaçıp İstanbul'a gelen Alyon ailesi sayesinde popüler hale gelmişti. Alyon ailesi yaz aylarını burada geçirmeye başlayınca köy bir anda zenginlerin uğrak yerine dönüşmüştü. ÇEKMEKÖY. İlk rivayete göre Çekmeköy, Fatih Sultan Mehmet zamanında yedi kardeş tarafından kurulmuştu.
Bu yedi kardeşten altısı eşkıyalar tarafından öldürülünce yedincisi, çekme tetiği, demişti ve köy adını böylece almıştı. Diğer rivayete göre ise avcılar avladıkları büyük hayvanları çekerek köye getirdikleri için bu isim verilmişti. BOYACIKÖY. Bugün Avrupa yakasında Boğaz kıyısında, Emirgan ile Baltalimanı arasında yer alan, tarihi konaklarıyla ünlü bu semt adını üçüncü Selim zamanında aldı. Sultanın Kırklareli'nden fes, şayak, aba ve çul benzeri kumaşları boyamak ve bu sanatı yaygınlaştırmak için getirttiği kırk kişilik Kafkariofi, Kafkariodi ailesi buraya yerleştirilince semtin adı BOYACIKÖY oldu. BASINKÖY. Burası bin dokuz yüz elli dokuzda Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin üyeleri tarafından, eski otomobil pazarı ile ünlü, Florya ile Atatürk Ormanı arasındaki bu semt elbette adını Türkiye'nin basın hayatına damgasını vurmuş sakinleri sayesinde aldı. Arnavutköy Fatih Sultan Mehmet, Arnavutluk'u Osmanlı topraklarına katınca, buraya Arnavut göçmenler yerleştirildi ve bölge bu ismi aldı. on altıncı yüzyılda, üzüm bağlarıyla ünlü bu yörede halkın avlanmasının yasaklanması istenmiş, Bostancıbaşı'na gönderilen bir fermanda burası Arnavutköy olarak geçmişti. ATAKÖY. ATAKÖY, Osmanlı'nın en genç semtlerindendi ve eski adı Baruthane'di. Bir zamanlar İstanbul'un epey dışında kaldığı için, ikinci Mahmut buraya baruthane yaptırmıştı. bin dokuz yüz elli beşte Emlak Kredi Bankası, Bakırköy Topkapı arasındaki semte elli ila altmış bin nüfuslu bir yerleşim yeri kurmayı planladı. Konutlar üç sene sonra göğe yükselmeye başlamıştı. O dönemde yapılan anketle de ismi ATAKÖY kabul edildi. ALİBEYKÖY. Burası adını Karesi Beyliği emirlerinden Gazi Evrenos Bey'in oğlu Ali Bey'den aldı. Orhan Bey zamanında Osmanlı'ya bağlanan Karesi Beyliği, Rumeli'deki fetihlerde öncüydü. Gazi Evrenos Bey'in oğlu Ali Bey de ailesinin namını sürdürdü ve Fatih Sultan Mehmet'i fetihlerinde destekledi. Padişah da başarılarından ötürü onu şimdiki Alibeyköy semti sınırlarında bir çiftlikle ödüllendirdi. Devamı bir sonraki videoda. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayınız.